Hiçbir şey yoktu. Yalnız O vardı. Ezel ve ebed sultanı olan Allah. İnsanların plan ve programları ise bir damla suda muhafaza edilmektedir. Nutfe denilen o suda insanın bütün planı ve programı saklanmış ve insanın bütün özellikleri o suda kaydedilmiştir. Yine soruyoruz. Her yönüyle bir harikayı sanat olan insanı nutfe denilen bir damla suda saklayan zat kimdir? Kimdir bir damla suyu bir kütüphane hükmüne getiren ve o suda insanı yazan? Evet, Allah'tır. Odur bir damla suyu insana bir başlangıç yapan ve içinde şu harikulade insanın programını saklayan. Ya D N A'larına ne demeli? Bir tek hücrede bulunan D N A molekülleri, her biri yirmi bin sayfayı ihtiva eden kırk altı ciltlik dev bir ansiklopediye benzer ve bu kadar bilgiyi ihtiva eder. İnsanda ise altmış trilyon hücre vardır. Acaba her bir D N A'yı dev bir ansiklopedi yapan ve içinde bir milyon sayfalık bilgiyi muhafaza eden kimdir? Elbette Allah'tır. Zira tesadüf değil bir ansiklopediye, tek bir harfe bile kâtip olamaz. Bir de insanın hafızasına bakın. Tırnak kadar bir yerde insanın başından geçen her şey, bütün tarihçe-i hayatı ve öğrendiği her bilgi saklanmakta ve muhafaza edilmektedir. Acaba insanın yaptığı bütün amelleri ve hayat maceralarını o küçücük hafızada saklayan ve muhafaza eden zat kimdir? Elbette Allah'tır. Zira bu harikulade fiil hiçbir sebeple izah edilemez.